Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün facecam'li düello atacağız. Dediğim gibi her video facecam'li olacak demiştim. Her video facecam'li oluyor. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu videonun akşamı saat 20'de Twitch'te yayındayız arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Twitch linkini aşağıya bırak. Ayrıca Discord sunucumuza her gün VIP çekilişi yapıyoruz. Ona da katılmak için Discord'a gelebilirsiniz. Açıklamaya bıraktım linkini. Hadi VS'lere geçelim. Evet arkadaşlar, ilk VS Yüce Soldier'la girdik. Bakalım. İnşallah keseriz diyorum. Normalde ağlı vesaire girecekti başkalarıyla, sağ olsun benle kurallı geldi. Ona da selam. Neyse girelim hadi bakalım. Elmas set gelmiş. Hadi bakalım. Ametist set gelseydi keşke ya. Oha lan, öldüm lan, öldüm lan. <laughs> Güzel bir rekt. Bak blok koydu. Neyse bir şey olmaz, blok koysun. Aa atmasın da ne yapıyorsa yapsın. <laughs> İnşallah A kullanmaz yani, ama kullanacağını zannetmiyorum. İzleyicilerden bizim. Dünkü yayında da vardı. <laughs> Geçersen gözükürsün abi, haberin olsun. Abi rekt yedim senin yüzüne ya. Hep dikkatimi dağıttın. Bak scroll da bozuk zaten, pot da atamıyorum. O bloğa koyma oğlum. Bak ya, bak bak. Ay. Ya biraz üstün gibi, çok pot harcadım ilk başta. İnşallah değildir. Abi göremiyorum. Çok pis darladı eleman. Aa kaskı kır. Oh be. <laughs> Allah'ın sevdiği kuluymuşuz. Kaskı kırılmasa kesiyordu bizi. Arkadaşın eline sağlık bu arada. Normalde kesemezdik ama <laughs> elmas setti, kaskı kırıldı. Yapacak bir şey yok. Şimdi Velida diye bir arkadaşla giriyorum. Evet şimdi de Velida ile girdik. İnşallah kural mural bozulmaz. Bu da hafiften diye gelmiş. Bunun da seti kırılır mı acaba? Ne diyorsunuz? Allah. Dikenlerli bir chestplate falan mı kullanıyor acaba? Çünkü sektirdi gibi beni bir... Yo. Ulan bayağı iyi rekliyoruz. Çok fazla anında koymuş, şunları ben alayım. <laughs> Eyvallah kral. Köşeye sıkıştırsam çok rahat alırım aslında. Tamam. Aa köşeye sıkıştırdık kaçtı lan, ne kadar şanslı bir... Bayağı darladık bu arada. Oha. Ah. <laughs> Lan oğlum hadi lan. Bu nasıl bir vs oluyor, ben hiçbir şey anlamadım. Adam delirdi.
Tamam öldü ya, öldü. Öldü. Öldü de işte. Bunu desene hızlı içiyoruz diye.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Salarız. Ekstra bir iksir mi içti o sen? 3 tane iksir içti. Acaba ne iksiri? Rejene falan mı içti? Bakayım. Canı çok... Oğlum bu herif nereye bakıyor ya? Niye böyle oynuyor acaba? Çok garip bir VS'ydi. Hiçbir şey anlamadım VS'den. Eline sağlık Veli dayı. Videoyu izliyorsan. Sen hala like atmadıysan like'ını bekliyorum dostum, hadi. Bu arada iki tane adam kestik. İkisinin de kaskı gitti ama bu arkadaşın kaskı gitmese de keserdik ya. <clears throat> Şimdi Poyraz'la giriyoruz ama Poyraz'la atacağımız vs savurmalı olacak. Savlı kılıç sadece. Onun harici bir şey yok ekstra. Öyle bir vs giriyoruz, bakalım ne olacak. Bu arada benim scroll'um harbiden bozuk arkadaşlar.
Aynen aynen. Aynen.
Bahane yapmıyorum. Bak, bak bunu yemin ederim istemsiz yapıyorum yani. İstemli yapmıyorum bunları. Vallahi scroll'um bozuk, pot atamıyorum bazen. Fark ediliyordur ya. İlla fark ediyorsunuzdur yani. Savurmalı da yani biz savurmalı oynamıyoruz diye savurmalı da bizi kötü mü zannettiniz oğlum? <laughs> Allah Allah. He? Oynamıyor olabiliriz savurmalı ama kötü olduğumuzdan değil yani. Kötü olduğumuzdan <laughs> falan şaka.
Çek çek.
Poyraz seni ben bir köşeye sıkıştırırsam çok güzel olacak ama.
Kalite tecavüz.
Oo, sen orada bir aha pot da basamadın. Çok iyi Poyraz. Kal orada Poyraz. Poyraz kal orada. Poyraz kal orada ya var ya. Kaskı da kırıldı. Ulan bunun da kaskı kırıldı, şaka mı?
Kaskımı geri ver!
Bu arkadaşı da kestik. 3'te 3 gidiyoruz ha. Bu arada hiç kesmedim videoyu. Videoyu hiç kesmeden yayınlasam anlarsınız zaten. Hatta saatlerden de anlarsınız. Çok iyi. Kask kırıldı bunun da ama ya. Ulan kask alamadık hiçbir oyuncudan. İnşallah bozmaz kural. Bozarsa da başlık videosu. Şey falan. Facecam'le düelloda kural bozan adamı kestim falan. Bence gayet mantıklı bir başlık olur. Ama bozmadı. Teşekkür ederiz kendisine. Ama bunun da kaskı kırılır mı? Kırılır diyenler videoyu beğenebilir mi? Ya da bunda ölürsün diyenler. Hop. Köşeye giren ölür. Köşeye giren ölür. Köşeye giren ölür.
Köşeye giren öldü. Oğlum bu vs ne oldu lan bize? Biz alev almışız ha. Millet heyecanlanıyor herhalde. Ne oluyor anlamadım. Sonunda pantolon. He, pantolonlu bir an. Dedim ne oluyor? Biz gönderelim. Gönderdik. Kabul etti. Hadi bakalım. Gigoli ile de girelim. Bu son vs olur mu acaba? Ya da zaten kesiyoruz deyip birkaç vs daha girer miyiz? Bilmiyorum. Her şey olabilir hocam. Her şey olabilir. Kaskım kırılır diyenler.
Kırma!
Tamam al. Oha garip sekiyor lan. Hemen bahanelere başladık. Garip sekiyor lan. Ama harbiden garip sekmiyor mu? Bir tek ben mi hissediyorum garip sektiğini? Köşeye giren ölür bu arada Gigoli, haberin olsun. Gigoli üzgünüm ama sanırım öldün. Lan nasıl <laughs> fall damage'den öldü?
DJ Tenebroso.
Dedim nasıl ölmedi? Ben bu potları yetiştirebilecek miyim? Hayır, seti alamayacağım. Niye aldık? Tamam. Ben <laughs> artık üstümü bir düzenlemem lazım. Gigoli'yi de tebrik ediyorum. Kaç vs attık? 5 falan vs falan attık. Hepsini de kestik. Abi şaka mısın <laughs> diyor. Ne oldu? Bence çok güzel bir video oldu. Kaçta başladım, kaçta bitti bakayım. Sanırım videoya 13.11'de başladım ve 13.30'da bitti. 19 dakikada videoyu bitirdim. <laughs> 19 dakikada 5 adam kestim. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videolarda <laughs> görüşmek üzere. Videoyu beğenebilirsiniz. Bay bay.